Büyük finale bir gün kala soframızın hiç şüphesiz bizi en çok şaşırtan kayınvalidesi nihayet Nadime Hanım'ın gelini de geldi. Sevgili Özlem, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsın Nadime Hanımcığım?
İyiyim, sizi sormalı.
İyi mi? Bugün daha iyisindir gelinin yanında.
Bugün sabaha kadar acildeydim.
Niye?
Çok başım ağırdı, tansiyonum yükselmiş, başım ağırdı.
Geçmiş olsun.
Şimdi iyiyim biraz, dilalti verdiler.
Hacer Hanım yüzündendir.
Hayır, vallahi ben böyle oluyorum.
Yok zaten başı tutuyor kayınvalidemin.
He?
Benim alakam yok.
Normalde de başı sürekli ağrır, şey yapar.
He, migren var.
Migrenin mi var? Geçmiş olsun.
Ben kimseyi takmam, ben buraya kavga etmeye gelmedim, kazanmaya geldim.
İşte bu.
Ha.
Sloganımız kazanmaya geldik.
Tabii kazanmaya geldim, ne kavga edeceğim?
İş ne kavga edi? Çok yüklen.
Üç günlük dünyanın kavgası olur mu?
Doğru olmaz, olmaması lazım.
Hayır.
Biraz üstüne gittiler de dün Ayşe kayın.
Çok üstüme gittiler de ben e, bulaşmak istemiyorum.
Aslında kay kayınvalidem hakkını savunur da hani burada tartışmaya falan girmek istemediği için.
İlk gün aslında girdi bayağı tartışmaya. Çok hard girdi hem de yani.
Ama girdim de baktım yani e, kameraya ben herkes izleyecek ya, ben utanıyorum ya.
Ha.
Onun için ben girmedim.
Sonra dedi ki dur ben falan biraz hızlı girdim dedi. Biraz bir frene basayım dedi herhalde.
Evet.
Herhalde.
Şimdi baktım beni izleyecek millet.
Çok sert girdi. üç puanla girdi olaya.
Evet, çok güzel.
Duydun mu sen verdiği puan?
Duydum, hatta tembihledim.
Ama hak etmişti üç puanı.
Üçü kullanma dedim ama değil mi?
Dur bir saniye. He?
Tembihledim, üçü kullanma dedim ben.
İlk gün verdi.
Ama baklavası falan hamurmuş Zuhal Hanım.
Baklava hamurda üç puan mı verilir? Aa, gelinde de öyle. Kaç yıllık gelinsin?
yirmi bir yıllık.
No, maşallah maşallah yirmi bir yıl. Nerede yaşıyorsun canım?
Bursa'da.
Bursa'dasın sen de.
Evet.
Siz de Bursa'dasınız Nadime Hanım.
Biz de Bursa'dayız.
Bursa'ya bir sevgiler selam. Neresindesiniz Bursa'nın?
Bursa Hamitler.
Hamitler, Osman Gazi Hamitler.
Ay, Bursa'yı çok özledim.
Buyur gel misafirim ol, gör.
Buyurun gelin.
İnşallah şu korona bir bitsin, nerelere gideceğiz de.
Böyle deli olursan bana dersen hep geleyim.
<laughs> İnşallah, inşallah. Vallahi yakın mı oturuyorsunuz?
Yakınız.
Nasıl kayınvaliden bize bir değişik geldi.
Ne gibi değişik geldi? İyidir yani.
Vallahi bir yaptığı bir yaptığını tutmuyor. Biz anlayamadık, sürprizlerle dolu. Bir çok kızgın oluyor, bir çok sessiz oluyor.
Ya ortamına göre.
Bir üç veriyor, bir yedi verdi. İlk gün üç verdi,
Ortamına göre hani beğenmiştir.
Ama yedi, ama yedi
ertesi gün yedi verdi. Onu duydun mu?
Duydum.
verdiğim çok güzel yapmıştı.
Güzel yapmış. Onu o şekilde anlattı.
Eksiği yoktu yani.
Bilmiyorum hani.
Neyse sana bırakayım ben, izleyince sen ver kararı ama bize hak vereceksin, onu söyleyeyim.
Hı.
Sağ solu belli olmuyor yani. Bir anda bir...
Ya öyle deme şimdi, kamera beni izleyecek diyecekler. Orada da sağı solu belli olmuyor dediler. Bak o zaman konuşmam.
Dün konuşmadın ama.
Başım çok ağrıyordu ya.
Ondan.
Çok hastaydım.
Bugün iyisin ama. Bugün gelinini savunacaksın.
Bugün iyi. Evet.
Peki gelini acaba bize neler pişirecek? Tabii ki bu haftanın lezzeti Ramazan pidesi. Mübarek Ramazan ayındayız çünkü. Ve gelinlerimize de dedik ki size Ramazan pidesi yapın. Yani biz şu an çekim yaptığımızda Ramazan ayında değiliz ama yayınlanacağı zaman Ramazan ayında olunacağı için Ramazan pidesini söyledik. Ee, dünkü pide güzeldi ama maalesef puanlar çok kötüydü. Bakalım inşallah sen yap en güzel pideyi de yiyelim yani sevgili.
İnşallah. Denedim evde iki kere.
Artık yirmi bir yıllık gelinsin, yapmışındır yani bir şeyler.
Evet yaptım.
Kaç gündür ne böreği kabul ettiler. Bu börek çarşaf böreği değil. Bu börek tava böreği. Bu börek değil zaten dediler. Ee, çok itiraz etti kayınvaliden. Senin menün onun için ben çok merak ediyorum açıkçası.
Benim menüm Ramazan pidesi, susamlı çörek otlu yumurtalı, arpa şehriyeli yoğurt çorbası, ara sıcakta içli köfte, pırasalı gül böreği ve kabak tarator.
Çörek otlu. Oh mis. Güzel. Hı. Oo.
Cevizli kabak tarator.
Gül böreği el açması mı?
Hayır.
Aa.
Bak o işte o, onlarınki gül böreğiydi.
Ama şimdi Zuhal Hanım,
Onun neresi börekti? Bak şimdi bu o, aynı onu yapacağım. Onun ismi gül böreği.
Hazır yufkadan yapacakmış.
ama Zuhal Hanım el açması yapıp da lezzeti olmayınca, kalın olunca el açmasının da bir anlamı kalmıyor ki.
O ayrı ama kayınvalidem bu çarşaf böreği açtık dedi, kabul etmedi. Bu gül böreği dedi. Şimdi gül böreği sen yapıyorsun ve hazır yufkadan. İnşallah lezzetli olur.
İnşallah lezzetli oluyor.
Ay.
Herkes çok beğeniyor.
İnşallah mutlaka ama kayınvalideler çok laf edecekler. Dur bakalım ana yemek.
Ayvalık kuzu kavurma.
Oh ayvalı. Ayvalı tarak geldi aklıma.
Sonra iç pilav, mevsim salata, cevizli kadayıf.
Ay, oh.
Tepside kadayıf.
Hey, ah. Aa, bir kadayıftan gidiyoruz. Dün de muhallebili kadayıf vardı.
Hmm.
Hmm.
Peki seni markete uğurluyorum. Sana iyi alışverişler diliyorum.
Sağ ol, teşekkürler.
Hadi bakalım mutfakta görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Haydi benim işim bitti mi?
He bitti, hadi gidelim.
Heh.
Nereye?
Gidiyorum.
Niye dur? İstemiyor musun sohbet etmek benimle?
Ha benimle sohbet mi edeceksin? Dedim bitti mi?
Etmeyeyim mi?
Et et.
Aa, aşk olsun Nadime abla.
Aşk olsun canımın içi.
Hmm, hemen git, sıkıldın mı?
Ay yok sıkılmadım.
Bitiyor bak, yarın gideceksin zaten. Bir daha görüşemeyeceğiz.
Ay. Vallahi tövbe ettim. Yollar çok uzun. Bizi Bursa'dan alsaydınız daha kolaydı. Bursa bir saat.
Bursa'ya servisimiz yok, kusura bak.
Ay vallahi biz arabayla gelir giderdik daha kolaydı. Bursa'dan bir saate geldik. Buradan üç saate geliyoruz.
İyi gelmişsiniz. Bursa'dan bir saat çok iyi. Normalde üç saat falan sürüyor çünkü.
Yok ya Bursa yakın. Sizin burada ora bize yakın. Hamitler'de.
Ha, Esenyurt'ta.
Esenyurt'ta.
Ha, orası bir saat.
Ne bir saat, üç buçuk saate geliyoruz.
Doğru. Tam tersi. Bursa'dan bir saati, burada üç buçuk saati. Bir karıştı bende devre.
Menü ara sıcağı az buldum. Yemekte kuzuyla şey var. İnşallah aynı tabakta birbirinin yağı birbirine bulaşmadan servisini yaparsa iç pilavla. Hani menü olarak güzel gördüm.
Hani dünyayı gezecekti. Antalya'dan başladı dünyayı gezmeye ama hiç Türk yemeklerinden başka bir yemek görmedik. Hangi bunun Alman yemeği, hani bunun Fransız yemeği, hani bunun İngiliz yemeği. Nereden bulacak bunlar diye. Ona soracağım bunları. Çok boşa hava atmış zaten. Giderken çok üzüntülüydü. Bakalım o havası, gelin havasını aldı onun. Yedi verdi arkadaşıma. Bana da üç verdi. Çok huzursuzdu. Kendini yaktığını bir anladı ama akşama kadar başardı, yattı. Geline soracağım kayınvalidene ne yaptın kızım diye. Değneklerini kovaladın. Cevabını alacağım o gelinden.
Özlem nereye?
Markete gidiyoruz.
Gelinin nasıl? Bana gelinini anlat.
Vallahi gelinim çok iyidir, sessizdir.
Başka gelinin var mı?
Var dört tane.
Uy, kaç çocuğun var?
Beş.
Hey maşallah. Dört oğlan bir de kızın mı var?
He, bir de kızım var.
Kızın evli mi?
Evet.
Sen beyle yaşıyorsun, beyinle.
Evet, evet.
Kaç yıllık evlisin?
elli iki yıllık.
Maşallah, maşallah elli iki yıllık bir ömür yani.
Evet.
Peki gelinin hiç böyle kıskançlığı, çok harcaması?
Yok yok, o kendi çok harcaması vardır. Hepimiz her şeyler alır.
Ha.
Böyle gider bize, babası kaynatasını alır, beni alır, onu alır, öbürünü alır, kendini alır.
Aa, hediyeler alıyor, ne güzel. Ha.
Öyle çok eli bol yani, gözü bol.
O zaman oğlunun güzel bir işi var senin.
Oğlumun servisi var.
Ha, servisi var, servis yapıyor.
He, he.
Oh, ne, Aslan Erzurumluydu.
Şey, Aslan Erzurumlu buzdolabı, şey derin dondurucu servisi.
Beyaz eşya servisi. Oh oh maşallah maşallah.
Hemen market arabasını kapan Özlem alışverişe başlıyor. Gelin hanım ne oldu?
Heyecan.
Bugün senin heyecanlanmaya hakkın yok.
Zaten kaynamalar bayağı bir şeyle kayınvalideme karşı.
Senden beklenti çok yüksek.
Yani ne, beklentileri ne gibi?
İlk gün gelinimiz Ayşe, kayınvalidenin Erzurumlu olduğunu öğrenince sizden cağ kebabı ve kadayıf dolması bekliyorum dedi.
Cağ kebabı öyle burada olacak bir şey değil. Buyursun Bursa'ya gelsin, yapalım.
Sadece Bursa'da mı oluyor?
Tezgah olması lazım burada olması için. Tezgahımız Bursa'da. Var, cağ kebap şeyimiz var.
Kadayıf dolması neden yok?
Kadayıf dolması yok. Kadayıf tatlısı var tepside.
Neden dolma değil?
Kadayıf dolmasından daha zor tepsi.
Öyle mi diyorsun?
Öyle diyorum. Sarması kolay. Sar kızart.
Sence kayınvalidenin üstüne neden gidiyorlar?
Rakip gördükleri için.
Dün hiç konuşmadığı için gününü oynuyor dediler.
Hayır, kesinlikle öyle bir şey yok. Ben kendime zaten güveniyorum.
Ama dün konuşmuyorsun dediler.
Kayınvalidem aslında konuşur, kendini savunur.
Şu an neden duruyorsun?
Ne yapayım, gideyim.
Patates soğan almayacaksan neden oraya gittin?
Soğan almayacağım. Ay şey, ayva.
Eyvah, kafan mı karışık yoksa?
Evet, çok konuşturuyorsunuz beni.
Ne alıyorsun?
Ayva, ayvalı kebap yapacağım. Kuzu kavurma.
Kayınvaliden dün masada olanlardan bahsetti mi?
Yani pek öyle konuşamadık zaten geç geldiği için.
Senin kayınvalideni doldurup gönderdiğini düşünüyorlar.
Kesinlikle öyle bir şey yok. Onlar kendilerini, demek ki kayınvalidelerini doldurup gönderiyorlar. Öğretip öğretip gönderiyorlar. Kişi kendi gibi bilir işini.
Kayınvalidenin verdiği puanlardan memnun musun?
Memnunum. Hak etmişler, vermiş.
Verdiği üç puandan.
Memnunum. De, yapamamış. Baklavası hamurmuş.
Üç tane el açması vardı.
E, baklavası hamurmuş. El açmasıymış ama hamurmuş.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.